Kredileri konusu aslında bu programlarda e, defalarca gündeme geldi. E, ancak bu yeni bir soru. Bir izleyicimiz demiş ki bankadan alınan promosyonla bankaya borç ödenir mi?
Efendim bankadan promosyon, bankayla ne işin var bir defa adama derler. Evvela soruyor, sorana bir soru sorarız.
O zaman şöyle bir cevap var hemen.
Evet.
E, mesela kamu kurumlarında da özel kurumlarda da e, ücretlerin banka yoluyla ödenmesi mecburiyeti var.
Ha böyle bir zaruretlerden dolayı, yani demek istiyoruz ki banka faizle muamele yapan bankalarla keyfi uygulamalar caiz değildir. Yani faiz almasa da, faiz almasa da faiz müessesesini destekleme anlamı taşıdığı için bankalarla işlem yapmak da uygun ve caiz değildir.
Kural bu.
Destekleme noktasında. Ama ve lakin demin dediğiniz gibi e, sistem içerisinde e, ödemeler e, veyahut da işte sana ödeme yapılıyor, emekli maaşındır, şudur budur.
Veya çalışanın maaşı.
Bu gibi şeylerde tabii ki senin tercih hakkın yoktur. Tercih hakkın olmadığı zaman promosyon birikmiş. E, bu promosyondan bankanın borcu, bankaya olan borç ödenir mi? Bankaya niye borcun var? Yani
Bankaya borç ancak e, kredi kullanmak suretiyle olur.
kredi alırsan olur. E, bankadan kredi alman, ha o zaman e, bankadan e, kredi alman caiz olmadığına göre bankaya borçlanman caiz değil.
Veya kredi kartı taksitleri gibi bir
Zaten caiz olmayan bir işlemden bahsediyoruz. E, caiz olmayan bir işleme şöyle yaparsam caiz mi diye soru sorulmaz. Soru kökten sıkıntılı bir soru. Efendim, şimdi e, bu arada biz şunu diyoruz. Promosyon biriktiyse bu promosyonları bankaya bırakmamalı. Neden? Yine o müesseseye e, destek olmamak için. Bu alınmalıdır. Alındıktan sonra e, fakir fukaraya verilmelidir. Kendi işine kullanılmamalıdır. Bankaya geri dönüp borç ödenmesi bundan caiz olmaz. Bankaya borç ödenmesi caiz olmaz. Çünkü kendin faydalanmış oluyorsun o zaman. Kendin faydalandığın için caiz olmaz. Bu e, faiz birikimi sayılır yine. Neticede e, fakir fukaranın e, yani hakkı sahibi bilinmediği için şu anda genel bir faiz sistemi var. Kimden alınmış ki, <laughs> kimin parasıdır o, kimden kime geçiyor zimmetine, bu bilinemeyeceği için umumi manada fakirlere verilmelidir. Hakikaten zekat, sadaka alacak derece fakir olanlara verilebilir. Ekmek alamayacak.